Sonunda yıllardır beklediğimiz bir yere geldik. Burası Mikenlerin ana noktalarından biri.
Neden yerleştikleri belli oluyor. Hem deniz görünüyor hem korunaklı dağın arkasında. Böylece daha stratejik açıdan çok uygun. Uzaktan hem düşmanı hem ticaret gemilerini gözetleyecekler. Gel bakalım.
Meşhur Tholos mezarı değil mi bu? Tepesi çökmüş tabii ki de.
Buradan da bina var.
Ne kadar çok gördüğümüz bir yer değil mi burası?
Ya daha içeride kalıyorlar, evet.
<laughs>
Bir tane daha olması lazım. Üst.
Muhteşem ya. Ses de çok güzel yankı yapıyor.
Ne diyorsun?
Şimdi asıl Tholos mezarı bulduk, ona gidiyoruz.
Baksana taşlar nasıl güzel
Hepsi delik kalıntısı.
Kaydırma yapmış. Bindirme tekniğini kaydıra kaydıra üçgen şey yapmış. Poten yapmış.
Wow.
Oo, valla muhteşem bir.
Wow. Aa, buraya çok sevindim gördüğümü. Wow, çok güzel.
Nasıl yerleştirildiğini daha iyi anlıyoruz.
Oh.
Oh, şu iki bloğun arası. Anakaya ile bu kadar uzağa nasıl getirdi?
Bu
Bunlar konglomera, şunlar mermer, değil mi?
Hı hı.
Kireç taşı. 1870'lerin ortasına 73, 75, 76 arasında Şiliman Troya kazılarından elini ayağı çektirilince buralara geliyor ve yeni kazı yeri arıyor. Çünkü Truva efsanesinde geçen iki önemli kent var. Birisi Truva, birisi Mikenai. Truva'da kazı yapamayacağını anlayınca buraya geliyor. Ve o yıllarda araç yok, araba yok, otomobil yok. Burada yüzlerce işçiyle kazıya başlıyor. Şimdi anlıyorum bir kazı başkanı olarak. Yerleşime bayağı uzak. İşçileri getirip burada nasıl günlerce çalıştırdı ve nasıl burayı kazdı. Gerçekten takdir etmek lazım. Burada da onların bir fotoğrafı var. Tepede. Şurada kendisi, eşi. Sol tarafta. Sfenksli kapı da dikkat edersen sütunlu şeydeki sütunlar gibi. Knossos'taki sütun gibi sütun var Sfenkslerin arasında. Agamemnon döneminden çok daha önce yapılmış olan bu mezarlığı görüyoruz. Daire biçimli mezar alanı.
Toplu mezar değil mi? Hı.
İçeride kuyu mezarlar var. Buradan koridor gibi steller arasından geçilerek gidiliyor aşağıya. Atina Müzesi'nde orijinal içerideki mezar başlarından giden stel başları var.
Hı.
Burada 6 tane kuyu mezar olması lazım ve bunların hepsi çok zengin buluntular verdi. Tamamı neredeyse altın ve bronzdan oluşan metal eserler. Daire A ve B olarak adlandırılan iki tane mezarlık alanı var.
Hı hı.
Aslında A, B'den daha sonra yapılmış. Ama B mezarlık alanı daha sonra keşfedildiği için ona da daire B dediler.
Daha derinde, daha geç bulundu. Hı.
Burada 6 tane kuyu mezar olması lazım.
Miken kültürünün en görkemli metal eserleri buradan çıktı. Özellikle oda biçimli kuyu mezarlar Hint Avrupa geleneğini gösteriyor. Ve içinde bulunan zengin metal buluntularda bizim Alacahöyük mezarlığı gibi yine Hint Avrupa geleneğini gösteriyor. Ve bunlardan 4 numaralısından bir gümüş geyik ritonu çıktı. Onun da Hitit dönemine ait olduğu ve Hititlerin Miken sarayına onu hediye olarak gönderdikleri düşünülüyor.
İlişkide oldukları. Devasa blokları kesip getirmişler.
Hı hı. Dikili taş şeklinde. Girişi. Burada bunu kapatmış. Labirent gibi. Üstlerini de örtmüş. Yürüyordu işçiler. Burayı kazabilmek için. Bu da iç.
İç kale değil mi orası?
Burada yan taraflarda işte seramik yapı duvarının.
Hı hı.
Bazı tüccarların evleri var burada.
Bu bölüm.
Ama içerisi tamamen saray bölümü. Dış çemberinin dışında.
Şurada da yeni bir kazı yapmışlar. Şurada da.
Hı hı.
Şu bulunduğumuz nokta neresi şu anda?
Ya burası saraylar bölümü ve tapınak olması lazım.
Burası Saraylar bölümü. Hı hı.
Aşağıdan da tabii nehir geçiyor.
Yani bunu aşağı şey yapıyor.
Sanki.
Bir tane şuralarda bir yere kuyu yolu olması lazım. Kuyu açıyorlar.
Var kuyuları.
1250 gibi. O kuyu sonra 1200'e doğru kapatıyorlar. Sarayın ana merdiveninden, ana şeyinde salonlarından birinden giriliyor kuyuya.
Şunlar da o zaman gri mumya olması lazım.
Hı.
Laboratuvar.
Niye kapatıyor?
Yine de mask buradan mı çıkmış acaba?
Aha. O.
Çok iyi durumda bu.
Çok güzel. Çok görsel. Şunu nasıl yapmışlar onu çok güzel.
Wow.
Çok güzel.
Tam 35 blok var.
Kaç blok?
35 blok.
Blokta ha sona kadar mı?
Kilit taşı. Burada çok ilginç bir ses dağılımı var. Şu anda orta mekana doğru yürüyorum. Tam kilit taşının altında sesin ne kadar yankı yaptığını göreceksiniz. Evet, sesim şu anda aynı şekilde konuştuğum halde çok büyük yankı yapıyor. Yankı, yankı.